Amasya'dan selamlar. Amasya Değirmendere Barajı'nı birlikte gezerek, görerek tanıyalım. Değirmendere Köyü Amasya ilinde yer almakta olup Amasya Merkez Köyü semtinde bulunan Değirmendere Köyü Amasya Merkez ilçesine bağlıdır. Merkeze on iki kilometre uzaklıktadır. Dünyada ve ülkemizde su kaynakları hızla kirlenmekte, küresel ısınmaya bağlı olarak yağış rejimleri değişkenlik göstermekte ve artan nüfusa paralel olarak artan su ihtiyaçları sonunda temiz suyun önemi günden güne artmaktadır. Önümüzdeki yirmi otuz yıl içinde su fakiri bir ülke haline dönüşeceğimiz kaçınılmaz bir son olarak ortadadır. Buna bağlı olarak akarsu havzalarında içme suyu, sulama, enerji üretimi gibi amaçlarla geliştirilen projelerin en uygun amaç doğrultusunda en çok fayda verecek biçimde geliştirilmesi esastır. Yapılan çalışmada Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde Amasya ilinin Değirmendere köyünde sulama ve içme suyu amaçlı olarak yapılan Değirmendere Barajı'nın planlama sonuçları irdelenmiştir.
Çalışmada planlama aşamasında ortaya seçenek olarak konulan ancak kabul görmeyen alternatifler planlanmış ve mevcut seçenek ekonomik yönden kıyaslanmıştır. Bu optimizasyon çalışmasında Değirmendere baraj gövdesinin yükseltilerek sulama sahasının artırılması ile proje rantabilitesi arasında ilişki belirlenmiştir. Devlet Su İşleri Değirmendere Barajı ile iki bin dört yüz yirmi dekar zirai araziyi suya kavuşturmuştur. Barajlar eski zamanlardan beri insanlığın su ihtiyacını karşılamak ve tarımsal alanların sulanması amacıyla inşa edilen su yapılarıdır. Günümüzde medeni barajlar stratejik öneme sahiptirler. Çünkü enerji üretiminde gelişmekte olan ülkelerde büyük pay sahibidirler. Ülkenin tarımsal hayatı için büyük önem taşırlar. Eşsiz manzara eşliğinde ailenizle birlikte balık tutup piknik yapma imkanı da bulabilirsiniz. Amasya'nın gezip görülecek yerlerinden biridir Değirmendere Baraj Gölü.
Amasya'ya gelip Değirmendere Baraj Gölü'nü görmeden gitmeyin derim.